Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, Brawl Pass'te azıcık bir şey yaptım. <laughs> Yani yani küçük kutu açılımı da diyebiliriz. Başlayalım. İlk önce bir elmasımızı alalım. Tamam. Açtık. Çıkmadı. Hem hızlı açacağım. Çünkü karakter çıkmayacak sanırım. Bakalım. Çıkıyor mu? Çıkmadı. Arkadaşlar çıkmayacak sanırım. Haydi. Aha, çıkmadı. Eğer markette e, bir şey varsa hemen bir tane bonus alalım. Bonus alalım. Allah yanlışlıkla onu alayım. Bakalım markette yok. Aa, aslında bunu alabilirim. Aa, yetmiyormuş. Aslında alabilirmişim de yetmiyor. Bakın bu kadar var. Arkadaşlar biraz sonra e, sona kadar kim gelecek? Yani emin değilim. Belki çekmeye de bilirim. Ama bugün çeksem ben, ben belki çekebilirim bugün. Onun için kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.